Oğlum salın şu live service sistemi. Ya illa ki bir şeyle anlaşacaksanız, şu oyunda illa bir şeyle anlaşacaksanız abi gidin işte Fury ile anlaşın. Git uçaksa Top Gun'la anlaşma yap. Ne bileyim yani bu boku zamanında Call of Duty yedi ve şu anda boka sardı. Yani Call of Duty'ye de mesela o kadar çok yakışabilecek içerik varken atıyorum ne bileyim John Wick'i getirirsin. İşte Scarface'i getirirsin, ne bileyim Matrix karakterlerini getirirsin en azından hani ortama şey. Arkadaş adamlar Nicki Minaj'ı falan getiriyor. İşte Rey Mysterio WWE güreşçilerini getiriyor. Pogba'yı, Messi'yi falan getiriyor. Ben sana söyleyeyim, bu oyunun gidişatı da öyle olacak. Ben sana diyeyim. Baktılar tabii abi 70 dolardan gemi satılmıyor bu oyunda. 70 dolardan anime karakterleri satmaya başladı adamlar. Şuna baksana. Filondaki adamların şeyi profil resminin bu olduğunu düşün. Komik. Gerçekten komik. Yani bu zamana kadar bak batacak bunlar dediğim bütün oyun firmaları battı. Şuraya da yazıyorum. Bu kafayla giderse War Thunder'da batacak bak. Bu kadar net söylüyorum. Çok sıfır şaka.